Sıvı gümüş de denen bir metaldir.
Civa.
Çok güzel başladık. dört yüz puanı kenara koydular.
İlk soru geçti.
İyi.
Rahatladım şimdi biraz.
İyi. İkincisinde böyle hani sanki mayın tarlasında yürüyormuş gibi hareket etmeye gerek yok.
<laughs> Evet.
Buyurun, kendinizden çok daha emin olabileceğiniz bir soru efendim. Bir işi gerektiği gibi yapabilen yetkin kişi o işin
Pi, piri.
olmadı.
Aa, durdurdum.
Ek de koydunuz sonuna, dört harfli oldu piri diye ama hani bu
Yetkin kişi. Usta.
hoppa oldu bitti. Bu kullanılacak.
Sevindim sürem dolmadan.
Çok güzel. Bu kullanılacak bir yöntem. Basarsınız. Diyelim ki yanlış cevap verdiniz. otuz saniye süre var. Cevabı değiştirebilirsiniz.
Tamam.
Gereksiz harfler almak yerine kullanılabilecek bir yöntemdir.
Tamam.
Buyurun yenisini efendim. Beş harfli cevapları arıyoruz artık. Buse Çukuru diye sorduk.
Gamze.
Gamze dediniz. Kasayı bin üç yüz yaptınız bile. Biraz uğraştırırsa, azıcık zamanımızı yerse hiç üzülmem. Bir harf aldırırsa yine fazla üzülmem ama ikincisi olmamalı.
Tamam.
Eski bir kelime kullanılıyor mu?
Tamam.
Kullanılıyor halen.
Bekleyelim bakalım.
Sanki böyle bir hakaret sözü gibi kullanılıyor. Değersiz, aşağı görülen, küçümsenen topluluk, kalabalık. Bu anlamda bir söz.
Harf alayım.
Bir tane aldık mı hemen?
Hı hı.
G ile başlıyor bu kelime.
Durduracağım.
Hı.
Aşağı göre topluluk kalabalık anlamındaki söz.
Bu aşağılık kalabalık, bu kimdir bu G? Siz bir harf daha aldınız basarken.
Evet, aldım.
Ben onu fark ettim de bir şey söyleyemedim.
Aldım. Ee, gü.
Gü. Bu kalabalık, bu topluluk. Kim bunlar?
Gü, güruh.
Güruh. Buyurun.
Ha, evet. Harfsiz bilemezdim bunu.
Tamam. Çok da hızlı hareket etmeye gerek yok.
Evet. <laughs>
Süremiz güzel çünkü.
Tamam.
Yani daha yarım dakika harcamadık ama bakın beş harfli cevaplar bitti. Standartların çok üstünde hızlısınız maşallah. Altı harfli cevaplarla haşır neşir olacağız. Biraz kendinize vakit verin.
Tamam.
Bir şey olmaz. Bir dakika arttırmaktansa yüz puan fazla kazanalım.
Tamam.
Tamam. Hadi altı harfli cevaplara. Arapça kökenli celse sözcüğünün Türkçe kökenli karşılığını istiyorum sizden. Birinci celse, ikinci celse.
Bölüm.
Bölüm mü? Bölüm değil o.
Birinci celse. Aşama. Değil.
Mm-mm.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Hı hı.
İşte bir T harfi. Belli ki sesli harfle başlıyor. Çünkü Türkçe kökenli dedi.
Hı hı. Birinci celse.
Bunu bir konuşalım.
Evet.
Gel şöyle bir konuşalım şunu.
Hmm.
Bir sakince konuşalım. Sakince bir konuşalım.
Etraflıca <laughs> diyeceğim şimdi değil.
Bir kahve içelim.
Bir önce bir, bir tane daha.
Bir harf daha alayım, bilemedim. Yok, çıkaramadım şu an.
Bir şey konuşmak için önce ne yapmak lazım? Öyle ayaküstü konuşulmaz bu konular değil mi efendim?
Oturum. Ot- oturum.
Nedir efendim? Oturum efendim.
Aa, evet.
dört yüz puan değerinde. Biraz süre harcadık ama süremizi zaten iyi kullanmıştık.
Evet. <laughs> Olsun.
Üçüncü harfi almadık en azından.
Hı hı.
Bir küçücük basiret bağlanmasaydı güzel atlattınız.
Hı hı.
Şimdi bu bir bilgi sorusu. Bulmacayla haşır neşir olanlar daha rahat cevaplayabilir bunu.
Tamam.
Bildiğim kadarıyla sizin öyle uğraşlarınız var.
Yani ben seviyorum. Annemden yardım alırım. O çok çözer.
Hmm.
Ona sorarım. Umarım bildiğim bir şeydir bu da.
Acaba bunu sordunuz mu daha önce annenize? Görelim.
Bakalım.
Sıtma mikrobu aşılayan sivrisinek türüdür.
Hmm.
Çokça sorulur bulmacalarda.
Sıtma.
Alalım mı bir harf?
Alalım bunu, bilemeyeyim.
Çünkü belki dağarcığınızda var ama harf almadan çabucak kendini belli edecek bir kelime değil.
F L.
Gelin bir tane daha alalım.
Alalım.
Aldık bir tane daha. Sesli harfle başlıyor.
Anafor falan mı?
Anafor değil o. Anafor girdap. Ama öyle bir şey. Gelin bir harf daha alalım.
Bir harf daha alalım. Evet, bunu bilemeyeceğim.
Buyurun bir tane daha. Bu şanssız bir soruymuş. En güzeli uydurmak.
Durdurayım mı? Durduracağım.
Hadi uydurun. Beklemeyin, uydurun.
Anafil mi?
Devam. Devam Çağla Hanım.
<laughs> Anaful.
Devam.
Doğru mu başladım? Ana, anafil, anafel.
Devam. Anofel üç yüz puan.
Aa, bunu hiç bilmiyorum. Anafel.
İşte o yüzden uydurun diyorum.
Evet, tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Nasıl ki mesela tıpta utanma olmaz, kelime oyununda da olmaz. <laughs> Uydurun. Yakaladınız mı?
Tamam.
Uyduracaksınız. Buyurun, yenisi geliyor. Kalabalıkla birlikte yenen, bol ve türlü çeşitlerle dolu eğlence yemeği. Tam bir toy, şölen, ziyafet, yedi yüz puan daha.
Hmm, şölen yemeği, ziyafet.
Şimdi gerilerde kalmış bir şey mi? Evet, asıl anlamıyla öyle, asıl kullanım alanıyla öyle ama şimdilerde de müthiş bir koleksiyon malzemesiymiş.
Hmm.
Çok ciddi paralara satılıyormuş bildiğim kadarıyla. Buyurun. Gramofonlarda kullanılan ilkel ses kayıt gereci. İki kelime.
Taş plak.
Taş plak yedi yüz puan daha. Maşallah.
Kardeşimin çokça var, oradan bildim.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Bir anda bir ampul yandı gibi.
Yani plak olduğunu ama baştaki uzunluğu görünce dedim bu taşı vardır <laughs> başında.
Ama taş plak mı kardeşinizdekiler?
Yani plastik <laughs> taş değil.
<laughs> Plak. Selamlar gönderiyorum. Kendisi de hekimdi galiba, değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, yeni doktor oldu. Ee, uzmanlık sınavını kazandı. Nörolog olacak kısmet.
Oo maşallah. Aile okuyor maşallah.
<laughs> Biraz okuyorlar. <laughs>
<laughs> Aileniz çok mutludur yani.
Evet, mutluyuz onun adına da.
Zannediyorum ki.